Merhaba arkadaşlar, bugün size Sony Vegas'ta görüntü kalitesi ayarlarının en yüksek şeklini göstereceğim ve bazen video fix falan kayboluyor. Onları nasıl geri getireceğiz, onları göstereceğim. Evet, ilk öncelikle Sony Vegas'ımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, Sony Vegas'ımız açıldı. Ee, hemen şimdi bir video alayım. Onun görüntü ayarını göstereceğim çünkü ee, biraz kasıyor. Evet. Evet arkadaşlar, hemen videoyu aldık. En sonuncu Properties yazıyor. Ona tıklıyoruz. Main Aspect Ratio yazıyor ve e, Disable Resample tıklıyoruz. Media'yı da None Progress Scan'e e, Upper First, First yapıyoruz arkadaşlar ve OK'a tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra şunu göstereyim arkadaşlar. Bu Draft Half. E, bu normalde best full olması lazım ama e, bilgisayarınız edit yaparken kastı, kasarsa draft bilgisayarınıza göre ayarlayın görüntüyü. Ondan sonra e, editiniz bittiği zaman yine best full yaparsınız. Bu en iyi şekli gördüğünüz gibi. Ve Alt Enter yapıyoruz. Şu frame rate'yi en sonuncusu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra Apply, OK, File. Şimdi renderleyeceğiz arkadaşlar. Render ayarları da şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bende kayıtlı zaten bir ayar vardı. Ben onu göstereceğim size. Ee, ilk öncelikle buraya nereden geldiğimi göstereyim size. Şuradan Main Concept A V C A C C M P dört A V C yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve en aşağı geliyoruz. En aşağı, siz en aşağıda kendiniz şeyine tıklarsınız. Bu bende kayıtlı şey. Customize template ediyoruz arkadaşlar. Burada yazıyor zaten H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Bunu ben her zaman böyle yaparım. OK deriz. Ve render yaptığımız zaman ben de masa üstüne kayıtlı. E, masa üstüne gider. Şimdilik böyle arkadaşlar görüntü kalitesi. Şimdi size e, şu video fix bazen kayboluyor arkadaşlar. Yanlışlıkla çarpıya tıklıyoruz. Mesela şu an bende kayboldu. Bunu nasıl geri getirebileceğimizi göstereceğim size arkadaşlar. View'e tıklıyoruz.
View'de beşinci sırada Windows var. Yana geldik mi? Burada e, Video Fix, Edit Details falan her şey yazıyor. E, Video Fix'in yanında tik işareti yok. Yani bu e, olmadığını gösteriyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Yerine geliyor. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Şuralardan tutuyoruz. Çekiyoruz. Ve arkadaşlar bunu yerine koyamıyor. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok basit aslında. C T R L'ye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ve bunu sürüklüyoruz böyle. Şu tarafa sürüklersek yerine gelecektir arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Yani nereye sürüklersek bu oraya gider. Yeri burası olduğu için şöyle şuraya bu ekran olması lazım arkadaşlar. Şuraya sürükledik. Ve Video Fix görüyorsunuz yerine geldi. Diğerleri için de aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Media Generation olsun, Project Media olsun, Explorer olsun falan her şey için geçerlidir arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.